Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor serisinin Thor HR800 efsane bir cihaz. Pro 800, Pro Max 800. Cihazımız 4 antenli, 8 programlı ve mineral kalibrasyonlu 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Bakın arkadaşlar. Full elektronik, boş boru değil. Yani aç ara sisteminde hava ve toprak ayarı falan hiçbir şekilde gerekmiyor. Normal cihazı on off düğmesini açtığınız zaman 500 metre mesafe sağdan soldan önden arkadan 500 metreye kadar mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 400 metre, define amaçlı kaya kasası dere yataklarında 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Antenlerin sıralaması yok. 4 anten ve mineral kalibrasyon anteni var. Mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taştan etkilenmez. Sağlam ve Türkiye piyasasında ne diyeyim size, ikinci eli olmayan bir ürün. Müşteri potansiyeli mükemmel. Alan müşterimiz hepsi memnun. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar, kredi kartında peşin fiyatına 4 taksitli ama nakit alma imkanınız varsa bu ürün normal PTT kargo getirir, kutunun içine bakarsınız 14.000 lira ödeme yaparsınız. Sondaj abiler için söylüyorum, 400 metreye, yani mükemmel bir derinlik. 50 metreden derinlik şeyinde 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Ve Tayvan malı pointerimiz de geldi. Bu üründe objenin büyüklüğüne göre 10-15 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir cihaz. Artı paradır, hediye değildir, onu da söyleyeyim. Kredi kartında peşin fiyatına 4 taksitli bu ürünü de alabilirsiniz, parmak dedektörünü. Şimdi araziye çıktığımızda ilk etapta ben size şeyi anlatayım, derinlikle alakalı. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Define amaçlı söylüyorum, anlatıyorum. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Sağ sol yaptığı yerde hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar götürüyor. Tam üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken antenler kapalıyken derinlik 2 metreye. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir bom ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son bom 10 metreye kadar derinlik alabiliyorsunuz. Sondaj için söylüyorum, su bulma şeyinde 50 metrede normal top sahası, arazi, cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı. Aynı sağdan soldan tam kale ağzına getirdi. 50 metrede şayet aynı yavaş dönüyorsa düğmeden ayarlıyoruz. 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metre, şayet dönmüyorsa 150'ye getiriyoruz. Nerede hızlı dönüyorsa su orada.
Şimdi arazi kısa test çalışmasında altın konumunu aldık. Bakın arkadaşlar, cihaz stabil bir şekilde tuttuğunuz zaman şu şekilde normal cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdiği zaman ilerliyoruz. Ben tam tersi zıt bir şekilde farklı yönden devam ediyorum. Cihaz kendini otomatikman geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Geçtim. Döndüm. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Cihaz otomatikman gömünün üzerine geldiğinde, altın üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Yani burada altın var diyor. Kapattım. Pointerimle bakıyorum. Metale duyarlı. Nokta atışı 15 santim diyelim. Parmak dedektörünün o maksimum 15 santime, objenin büyüklüğüne göre parmak dedektörün sinyali verdi. Altınımız kalsın. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Uzaklaştım. Bakın arkadaşlar, yine aynı şekilde tutuyorum ama bir arıcık geldi. Cihazı tutuyorum. Cihaz taramasını yapıyor. Altın konumundan gümüş konumuna geçtik. Cihaz hiç altını görmüyor. Es geçiyor. Bakın beni atıyor. Yani altın değil diyor. Gümüş konumuna aldın diyor. Gümüş konumunda sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde yönünü veriyor. Metale duyarlı parmak dedektörümüz de sinyalini verdi. Demek ki gümüş konumunda doğru yerde doğru sinyali vermiş. Arkadaşlar bunlar test amaçlı ve cihaz nasıl tepki veriyor onun anlatımı. Hedef dedektör 46 senelik firma. 26 yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8. Telefonlarım müsait. Alo diyebilirsiniz. Bu ürünü peşin fiyatına, kredi kartına 4 taksitle alabilirsiniz. Veyahut da nakit alma imkanınız varsa PTT Kargo ile gönderiyorum. 14.000 lira ödeme yapıyorsunuz. Şimdilik iyi günler diliyorum.